Merhaba, ismim Binnur Yücel, iki çocuğum var. Bir tanesi 12 yaşında, Toprak, kızım Ezo 6 yaşında. İkisi de okulunuzdalar. Bizim okul arayışımız, özel okul arayışımız Toprak'ın ortaokula başlamasıyla oldu. Hani iyi bir ortaokulun iyi bir lise hani olacağı yönünde hani bütün velilerimizin inandığı gibi. Öyle bir arayışa girdik ama Toprak'ta biraz sınav fobisi var. Hani bursluluk sınavlarına girmesini istiyordum ve kabul etmiyordu. Sosyal medyada okulunuzu gördüm, işte resimlerini gösterdim. Oğlum biraz görselliğe, temizliğe, düzene çok önem veren bir çocuk. Görünce kabul etti sınava katılmayı. O sırada biz öğretmenlerle hani bir tanışma semineri vardı. Öğretmenlerle tanıştık, işte okulu tanıdık falan. Oğlumuz sınavda. Çıktığımızda Toprak sınavdan çıkmıştı. Biz işte seminerden çıkmıştık ve onun çok mutlu olduğunu gördük. Yani normalde Toprak akademik başarısı yüksek bir çocuk. Özgüveni, işte sosyalleşmesi de hiçbir sıkıntı yaşadığımız bir çocuk değildi. Hani kreş döneminden itibaren ama zor beğenen, zor seçen bir çocuk. Yani sevmediği yerde mutlu olabilen bir çocuk değil. Her şeyden önce de mutluluğu bizim için hani önemliydi. Diğerlerini bir şekilde hallederdik hani nasılsa diye. Görüşmeler bitti. Direkt eşim, Toprak ve ben arabaya bindiğimizde hani üçümüz birbirimize bakıp daha hiçbir okul aramıyoruz. Hani tüm veliler şeydir aslında, birçok görüşme yaparlar, birini seçerler. Ama biz ilk Bilgi Koleji'ne geldik. Sonra dedik daha bakmayacağız, hani hiçbir okula bakmayacağız. Tamamdır dedik. Hiç pişman olmadık kararımızdan. Ve en önemlisi bunu şunda anladık, pandemi döneminde anladık. Okullar kapandı, çok bütün hani veliler gibi biz de çok bir telaşa kapıldık. Ne olacak şimdi? Hani her şey mahvoldu, geri kalacaklar derslerden falan. Ama ilk o online eğitimin ilk gününden itibaren her konuda yani teknik destek, yani evdeki bilgisayarımızın atıyorum internet bağlantısı çıkmış, haberimiz yok, okulu arıyoruz, biz bağlanamıyoruz. Yani teknik desteğe kadar aldık. Hani her türlü desteği aldık. Yine ilk günden itibaren hiçbir sorun yaşamadık. Direkt canlı ders gibi. Şu Toprak bu süre ne kadar sürdü? Online 1,5 sene falan herhalde. Hani hiç sıkılmadan, arkadaşlarıyla sürekli irtibat halinde, öğretmenleriyle canlı ders gibi ve hiçbir konudan geri kalmadan, yani akademik başarısında bir düşüş yaşamadan. Rehberlik birimimiz zaten sürekli iletişim halindeydik. Hani Evde Toprak'ın hani her düştüğü anda motivasyon olarak, hani tabii ki her şey dört dörtlük gitmedi, çocuklar evde bunaldı falan ama hani sürekli rehberlik bölümüyle, öğretmeniyle şu an şöyle oldu, böyle oldu, nasıl yapalım falan diye hep böyle irtibat halindeydik. Uzaktan da olsa hepsi Toprak'a destek oldular, bize destek oldular. O yüzden hani şükrettik ki doğru bir karar almışız, hani pişman olmadık hiç kararımızdan. Buna bağlı olarak da hemen kardeşini <laughs> ekledik yanına. El ele geliyorlar, gidiyorlar. Kardeşi de çok mutlu. Kardeşi Toprak gibi değil, daha ürkek, daha çekingen hani bir çocuktu. Onda biraz adaptasyon sorunu yaşarız zannediyorduk ama ilk günden yani adapte oldu. O mutluluğu aynı şekilde onda da gördük ve bütün aile hani bunu fark etti. İlk haftadan itibaren Ezo ne kadar çok hani yol kat etti diye hala bunu söyleyenler var. Hani ne kadar çok açıldı, hani kendini buldu falan diye. Çevremizdeki herkes de bunu gözlemliyor. Hani ailemiz Toprak içinde, Ezo içinde. Mutluyuz. Şöyle mutluyuz. Burayı bir resmi kurum gibi, okul gibi görmüyoruz. Çocuklarımın ikinci evi. Yani okul tatil olduğunda bizim zamanımızda bizler şey yapardık, beklerdik. Aa, yarın okul tatil işte falan. Şimdi öyle değil, okullar tatilse çocuklar mutsuz yani. <laughs> Anne yarın okul tatil, keşke olmasaydı tatil falan diye çok severek geliyorlar. Öğretmenlerini çok seviyorlar. Bilgi Koleji bünyesindeki öğretmenlerimiz de, yöneticilerimiz de şeyi görüyorum gözlerinde. Çocukları gerçekten seviyorlar. Hani bir öğretmenden ziyade, eğitmenden ziyade sanki böyle kendi çocuklarıymış gibi. Hani o şeyi alıyorum bir anne olarak. Çocukların geri dönüşleri de öyle zaten. Hani o yüzden bu çok hoşumuza gidiyor. Gerçekten bir aile ortamı var burada. Hani ben de geldiğim zaman mesela şu an hani misafirliğe gelmişim <laughs> ailemden birine gibi öyle çayımı kahvemi içip istediğim öğretmene istediğim anda ulaşabiliyorum. Bilgi alışverişi sisteminiz çok güzel, K12 sisteminiz. Oradan zaten her türlü bilgiye hani anlık ulaşıyoruz. İstediğimiz zaman bütün öğretmenlerimize ulaşabiliyoruz. Yani kapıya geldiğimizde okul müdürünün tanıyıp bizi ismimizle hitap ediyor olması bile hani bizi çok mutlu ediyor. Hani bu çok büyük kurumsallaşmış okullarda böyle değil hala maalesef. Hani gerçekten aile gibiyiz burada. Oğlumun son senesi lise sınavlarına girecek. Bir yandan dışarıda çok iyi bir okul kazansın istiyoruz ama bir yandan da buradan hani ayrılacak olması bizi üzüyor, onu da üzüyor. Ama işte Ezo'yla <laughs> Devam edeceğiz yolumuza Bilgi Koleji'nde. Bakalım yani bu şekilde çok seviyoruz, çok mutluyuz. Tabii ki aksaklıklar olmuyor mu? Oluyor. Hayat böyle bir şey ama nasıl o sıkıntılı süreçleri nasıl yönettiğimiz önemli. Onlar da çok güzel yönetiliyor, çok güzel destekler alıyoruz. Bu şekilde.